BARIŞ BRA. Merhaba oyun severler, bugün karşınızda yepyeni bir deneyimle sizlerin Clash Royale ekranlarını süslemeye geldim. Bugün harika bir challenge deneyeceğiz. Burada biraz kupa düştüm. Çok değil, biraz düştüm. 10. seviye hesaptayım. Yan hesabımdayım. Burada sizlere rakiplere ilk taçı salarak rakiplere trollemeye çalışacağım. Onları yenmeye çalışacağım. Tabii ki zor olacak benim için. O yüzden birazcık kupa düştüm. Yani 4200'lerden işte buralara düştüm. 4000 kupaya geri çıkmaya çalışacağım ya da daha da edileceğim. Hadi bakalım hızlı bir şekilde şu maçlara başlayalım. Siz de gördükçe daha iyi anlayacaksınız ne yapmaya çalıştığımı. Yani ilk taçı ellemeyeceğim. Hiçbir şekilde savunmayacağım. Adamlara vereceğim. Ondan sonra bum pa çat taka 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 tak yapmaya çalışacağım ama zor olacak benim için tabii ki. Bugün çok fazla bir salı günleri genelde çok bir video konusu olmaz. Böyle süper büyülü sandık falan çıkmazsa. Evet roket at, al hemen orayı. Al hemen bebeğim. Al hemen orayı. Şerefsizim ellersen. Kardeşim alsana burayı. Kardeşim. Arkadaşım. Neyi bekliyor anlamadım ki. Hadi lan. Nereli bu arkadaşlar? Arap mı? İranlı falan da olabilir gerçi. Arap'ın hella fellahi. Aha bakın şimdi taktik şu olacak arkadaşlar. Burayı aldıktan sonra hemen savunmaya geçeceğim. Hemen ama. Şimdi oraya aldı. Güzel kardeşim oraya aldı. Güzel aldı. Yalan yok. Rakip de sağlammış ha. 11'miş. 11. seviye adamla nasıl trolleme oynayacağım ben? Dur bakalım. İlk taçımızı sizlerin gördüğü gibi verdik. Bundan sonra nasıl bir maç gelişecek? Nasıl bir oyun oynayacağız? Roket atacak hemen. At kardeşim roketini. Bir tane iksir gelsin lan bari. Aha geldi. Bir iksir kârdayım. Rokete vurdum ama bir iksir kârdayım. Tamam. Cıvıklığın lüzumu yok. Burada kaliteli bir şekilde oynamaya çalışıyorum. Michelangelo'yu özleyen oldu mu? Michelangelo videosunu sevdiniz mi ya da öyle söyleyeyim. Ya Michelangelo çok tatlı bir hayvan ya. Hayvan. Üf, aptal salak manyak. Adam var ya imansız arkadaşlar. İmansız gibi geliyor yani. İlhamansız değil, imansız. Tamam. Şuraya madencimizi koyacağız. Bu goblinler hala modası geçmedi mi ya? Ben öldüreceğim kendimi artık. Bu goblinleri görmekten bıktım ya. Bir de şu minyon sürüsü işte. İkisi. Bunların modası geçtiği gün Clash Royale'e veda edeceğim. Hem diyorsun ki Barış, hem sevmiyorum diyorsun, hem de veda edeceğim diyorsun. Hakikaten iyi değilsin sen. Evet. Arkadaşlar güzel counterladık ama hiç belli olmaz. Madenciyi şuraya koyarsam Allah! O taçı da vereceğim. Verdim verdim.
Şuraya çarpmamızı koyayım. Madenci zaten her türlü alır diyorum artık. Şimdi biraz sıkıntılar başladı. Gördüğünüz gibi. Çünkü zaman sıkıntısı var. Adam çok geç aldı bizim taşımızı. Şimdi. İlk önce amaç oraya almaktı. Oraya aldık. Şimdi orayı aldıktan sonra burayı savunup oradan... Ah, roket mi? Acil şuraya gitmem lazım. Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar yine de güzel oynadığımı düşünüyorum. İlk maçın günahı olmaz. İlk maç yapamadım. Şimdi bir daha oynayacağım. Şimdi bir daha oynayacağım. Bu sefer inşallah düzgün bir rakip. İnşallah. İnşallah. Hadi. 3970 kupa. Hadi hemen şu ilk taçımı al be dayı. İşte bu ya. İşte bu kadar basit. İlk taçı hemen bir atak. Pampa çat. Evet böyle. Vur oğlum. Vur bınıcı. Vur bınıcı. Vur. Vur. <laughs> Çok tatlı söylemedim mi? Gel. Adamın ismi Leten mi? Tenten mi? Anlayamadım. Ya oğlum bak, felaket kulesi dikiyorsun. Sağdan gireceğim, pat pat yapacağım ha. Beni ayar ediyorsun bro. Bu arada okçuları zaten her türlü taçı alır diye attım. Çok fazla ilerlemesini istemiyoruz. Değil mi? Başlayabilirim. Selam. Biniciyi Megadal kavuğun önüne bırakması keyfi. Harika bir atlayıştı. Kesinlikle mükemmel bir atlayıştı. Şimdi trollümüz başlayabilir. O cehennem kulesi o kadar vurur mu dedim de vurdu vallahi. Adam sırf cehennem kulesiyle savunurum diye düşünmüş. Mantıklı. Yalan yok. Bence de çok güzel bir savunma taktiği. Bu arada trollemeyi beceriyorum sanki bu sefer. Bu sefer sanki trollemeyi beceriyorum gibi hissediyorum. Bu sefer sanki evet alacağım taçı aldım. Evet durumu hemen eşitledim oyunun başında. Ya siz de bizi bir şey zannedemediniz herhal. Gel. Çat. Ya şu mızraklı gobline vuruyorum, ona rağmen bir tane sallıyor ya. O beni çok delirtiyor. Yani çok değil de yani. Minimal. Bak ya abi herkeste roket var ya. Beleş mi kardeş? Zaten klan simgende bile roket var ya. Bunlar Mısırlıymış. Mısırlı devler yazıyor. Giant. Egypt Giant. Yani Egypt Giant gibi bir şey. Anlamadım ya. Vallahi yalan söylemeyeyim şimdi. Ne demek olduğunu anlamadım. Yani Mısır olduğunu düşünüyorum. Devler, Giants'lar. Tamam. <laughs> Giants'lar dedim ya. Allah'ım. Sen kimseyi liseyi düz lisede okuma şeyiyle sınama. Baba nereye attı lan bu sefer de? Lan hani 3'e gidiyordun sen? Hani 3'e gidiyordun? Samet ne yaptın ya?
Şuraya koyacağım mega. Allah'ıma trollüyorum ha. İlk taç vererek trollüyorum ha. Allah'ıma trollüyorum ha. Geliyorum ha. 3. Ha. 2 geldi bile. Şşt, buraya gel. Ektipila. Burası Mezopotamya, Mersin, Diyarbakır. Arkadaşlar dediğimi yaptım mı? İlk taçı salıp aldım mı? Hem de üçleyerek hem de sağ sol taç ve orta taçı alarak. Alkışa gerek yok. Sizin like'larınız bana yeter. Hemen bir maçta yapalım. Of, kazanınca çok zevkli kazanması ya. Ama evet, King Commander, bu da Arap herhalde. Araplara az önce şansımız biraz güldü, belki yine güler. Arap klanı gibi ama kralmış. Hangi ülkenin? Arabistan. Moldova. Ukrayna. Ukrayna. Ya şu ilk taçı beklemek var ya, çok can sıkıcı. Hadi be kardeşim be. Hadi be güzelim be. Tam aynaladın onu. Bir şey daha at yanına da beklemeyelim seni böyle. Körü körüne adam bekliyorum ya. Şöyle atacağım arkadaşlar. Alır zaten her türlü. Aynen. Aldıktan sonra çok ilerlememesi adına yaptım bunu. Şimdi başlıyorum. Show must go on. Harika bir, harika bir alev topu. Sen muhteşem bir oyuncusun. Sen harikasın. Bekle. Azıcık bekletebilir miyim seni acaba güzelim? Azıcık bekletebilir miyim seni kral? Kral Commander. Commander da bak Commander dedim, aklıma yine Miko geldi. Miko Commander. Ne alaka derseniz Ninja Commander. Olmadı ama olabilirdi. Alev topu atacak. Alev topu iksiri mi yetmiyor? Vallahi ilk taçı yine çektim adama ha. İlk taçı çektim ha. Şu anda adam birazcık ne oldumcuk oldu. Ne oldumcukun anlamını bilenler like tuşuna basabilir mi? Butonuna demiyorum. Like butonuna da basabilirsiniz ama. Ne dedim ben az önce, bir cümle kurdum ama hatırlamıyorum şimdi. Beyler ben de gerizekalılık sendromu başlamaya başladı. Başlamaya başladı ne ya? Tam fail'im. Şimdi sabırlı bir şekilde burayı defleyip sağdan gitme niyetindeyim. Sağdan gitme niyetindeyim. Evet. Evet, şuradan. Buradan. Arkadaşlar bu aralar 2 gündür bir video atıyorum, farkındayım.
Bu yüzden yarın gelecek Clash of Clans videosu ama birazcık canım sıkıldı Clash of Clans'a. Yani adamlar resmen YouTube kasmak için yani saçma sapan bir videoya seslendirme yaparak 4-5 tane şey yaptılar. 4 tane video çektiler şu anda. Hani ve hepsi de çok müthiş izlenme alan videolar. Yani gerek ihtiyacın mı var sanki Supercell? Deli gibi para kazanıyorsun zaten. Yani bu kadar hem reklam hem de YouTube gelirine ihtiyacı yok bence. Şu anda hani kızdım o bakımdan Clash of Clans'e biraz. Çok fazla da yok güncellemede şu gelecek bu gelecek demek istemedim açıkçası. Şimdi o atıcıyı tutarız her türlü. Şuraya bir çarpma atarsam dedim, tutamadık lan. Şu an bayağı sıkıntı var. Evet, alev toplarına falan başladı. Alev topunu aynaladı. Çok kötü oldu ya. Moralim çok bozuldu. Niyeyse böyle saçma konular konuşunca moralim çok bozuluyor. Bir daha deneyeceğim. Son kez. Bakalım bu maçtan sonra inşallah kazanıp bitirmeyi düşünüyorum. Kazanamazsam da sağlık olsun der misiniz? Sağlık olsun derseniz çok mutlu olurum. Bu arada bunu beğenirseniz arkadaşlar böyle diğer YouTuber arkadaşlarımla falan da çekmek istiyorum. Bu challenge gibi bir durum yapmak istiyorum bunu. Tabi onlar farkında olacağı için biraz daha farklı sonuçlanabilir. Hadi al şurayı be. Al artık. Saldım sana işte. Alsana bebeğim. Saldım işte. Kesin arkasına bir şey atacak diye. Bunlar da var ya. Salıyoruz. Saldıktan sonra böyle kendilerini bir şey sanıyorlar ya. Ben onlara bitiyorum ya. Al işte taçı. Bırak git ondan sonra. Evet bu kadar. Tamam bırak. Bırak. İksir toplayıcımı rahat bırak. Evet. Şu anda tam istediğim gibi olmasa da oldu. Madenciyi şuraya atacağım. Şimdi atak matak tak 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 başlasın arkadaşlar. Evet, iksir ordusu, iskelet ordusu beleş olan arkadaşımıza buradan selam ederim. İsmi neymiş? Handikap. Ben sana verdim handikap. <laughs> Ben sana verdim direkt bir taç. Handikap yazmışsın ama değilsin. Şimdi ben soldan geleceğini düşünüyorum. Bu yüzden ben de soldan atacağım laftasını. Dediğim anda adam zaten koymuştu. Çok bir şey değişmedi yani. Şimdi bu taçı aldıktan sonra 3'e gitmeye çalışacağım. 2 böyle çok kesmiyor artık. Hiçbirimizi kesmiyor. Zaten rakip de bayağı kupası düşük geldi. Ama kupası düşük olmasına rağmen askerleri iyi durumda. 3. seviye Kıvılcım benim 4500 kupadaki hesabımda yok. Lan öyle bir zamanda attım ki çarpmayı yanlış attım ama aslında ben okçuları düşünerek atmamıştım. Şu anda ne dediğimi de bilmiyorum. Cümle kurmakta zorlanıyorum. Bana birisi bir yardım edebilir mi ya?
Evet. Şu anda iyice kafasını karıştırdım adamın. Sağdan mı gelecek? Soldan mı gelecek? Bu adam nereden gelecek oldu? Şimdi şuradan yapıştırdıktan sonra şuradan da, evet, şu an çok fenayım. Çok fena geliyorum yani adama. Sen şuraya doğru gelsene babuke. Evet evet. Evet evet. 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 Sonra sen herhalde bilmen herhalde. Sen herhalde bilmen bunların ikisinin gücünü. Bilemen sen, yapaman, edemen, gülemen. Aha, iskelet ordusunu oraya attım. Müthiş oldu ve çat! 3 yıldız taç vererek yine. Beni sadece Allah yargılar. Müthiş oldu arkadaşlar. Bence çok müthiş oldu. Handikap'i de handikap. Handikap'tı. Bugün sizlerle böyle saçma sapan bir challenge denemek istedim. Bu benim için çok eğlenceli geçti de sizin fikirleriniz çok önemli. Yorumlara yazın. Böyle şeylerin devam etmesini istiyorsanız da belirtin. Yoksa direkt gireceğim, kupa katıp çıkacağım. Hepinizi kocaman öpüyorum. Sevgiyle sarıyorum. Sizi çok seviyorum. Bay bay.